Leylekler, kırlangıçlar ve daha yüzlerce kuş türü. Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti her yıl binlerce kuşa ev sahipliği yapıyor. Delta aynı zamanda kuş türlerinin üreme merkezi konumunda.
yirmi iki bin hektar alanı tam koruma altında olan alanın içerisindeyiz. Türkiye'de tespit edilen beş yüz kuş cinsinin üç yüz altmış beşi burada bulunuyor yıl işte on iki ayda. Tabii bu kuş cinsinin burada olmasının asıl nedeni bu alanın müthiş bir şekilde kuşların üremesi ve burada barınmaları için çok iyi bir lokasyon olması. Tam bir besin kaynağı deposu olmasından aslında buraya geliyorlar.
Kızılırmak Deltası kuş çeşitliliği açısından oldukça zengin bir alan. Delta'da bugüne kadar Türkiye'de tespit edilen beş yüz kuş türünden üç yüz altmış beşi görülmüş durumda. Ayrıca delta her yıl on binlerce kuşun göç güzergahı niteliğinde.
UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası geçici listesindeki Kızılırmak Deltası, Kızılırmak'ın taşıdığı alüvyonlarla oluşan bir doğa harikası. Yaklaşık elli altı bin hektarlık Kızılırmak Deltası'nın yirmi iki bin hektarlık alanı koruma altında. Delta'da tarımsal üretim de yapılıyor.
Bizim kesin koruma alanında tarımsal üretim faaliyetleri yok. Vatandaşlarımızın özellikle belli üretimleriyle ilgili, işte mandacılık burada halen da burayı besleyen bir e, üretim biçimi. Çeltikten tutun bütün sebze, e, her türlü sebze, karpuzundan tut her türlü üretim burada yapılıyor.
Kızılırmak Deltası hayvan çeşitliliği açısından oldukça büyük bir öneme sahip. Delta'da mandadan martıya, deveden leyleğe yüzlerce hayvan çeşidini görmek mümkün.
Kızılırmak Deltası'nda kuş halkalama çalışmaları da yürütülüyor.
Ornitoloji Merkezi e, burada yaklaşık yirmi beş yıldır aralıksız yılda iki dönem olmak üzere burada gördüğümüz e, ağları bölgede belirli bölgelere açarak kuş halkalama çalışmaları yapıyor. Türkiye'de en uzun soluklu kuş halkalama çalışmasının yapıldığı yer Kızılırmak Deltası'dır diyebiliriz.
Kızılırmak Deltası'ndaki yönetim merkezinde kuşların hem halkalama işlemleri hem de tedavileri yapılıyor. Ancak bu merkezde yapılan tedaviler yalnızca deltada bulunan yaralı kuşlarla sınırlı değil. Samsun genelindeki tüm yaralı kuşların tedavisi işte bu merkezde yapılıyor.
Uzmanlar, Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti'nin nesli tehlike altında bulunan otuz yedi kuş türüne de ev sahipliği yaptığını belirtiyor.
Kızılırmak Deltası'nda bu üç yüz altmış beş tür içerisinde şu ana kadar tespiti yapılan otuz yedi farklı uluslararası koruma statülerine sahip kuş türü var. otuz yedi tür de kendi içerisinde farklı koruma statülerine sahip. Bu türleri biz çok sıklıkla tabii göremiyoruz. Fakat bu tehlike altındaki türler açısından da Kızılırmak Deltası aslında dünya ölçeğinde önemli bir barınma ve korunma alanı olarak e, özelliğini ortaya koyuyor.
Ve iklim değişikliği. Uzmanlar, dünya genelinde değişen hava sıcaklıklarının kuşların göç rotalarını ve beslenme alışkanlıklarını değiştirdiğine dikkat çekiyor.
Kuşların göçleriyle ilgili de e, son yıllarda bir değişikliği artık gözlemlemeye başladık. Daha önceden e, geldikleri tarihten daha farklı tarihlerde daha erken ya da daha geç göç etmeye başladıklarını burada yapılan bilimsel çalışmalarda gözlemlemeye başlıyoruz.
Uzmanlar deltada göç döneminde yüz bini aşkın kuşun görülebileceğine vurgu yapıyor.
Bu dönemde biz e, aynı anda yüz seksen bin, yüz doksan bin kuş türünü gözlemlediğimiz günler oluyor. Bazen gün içerisinde e, kuş uzmanlığı ya da kuş fotoğrafçısı, kuş gözlemcisi arkadaşlarla yaptığımız saha çalışmalarında bir gün içerisinde yüz türü geçtiğimiz günler oluyor.